Onlar içlerinden şehit düşene üzülmez. Demek ki içlerinden şehit düşenler olacak. Kendilerine katılana da sevinmezler. Yani ben yaptım, ben ettim demezler. Kaderde olduğunu bilirler. Sayıları Bedir ashabı kadardır. Yani üç yüz on üç kişi kadar. Evvelkiler onları geçemediği gibi, bak sahabiler dahil, herkes, Hazreti Nuh'un devrindeki Müslümanlar, Hazreti İbrahim devrindeki Müslümanlar, hiçbiri onları geçemediği gibi sonrakiler de onlara yetişemezler. Yani İslam'ın hakimiyetinden sonra gelişen Müslümanlar da onlara yetişemezler. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Talut'la nehri geçenlerin sayısı ne kadar? Onlar da üç yüz on üç. İmam Suyuti'nin kitabında Mehdi ile ilgili eserinde var bu hadis. Ee, sahih bir rivayet. Muhammed bin Hanefi'den rivayet edildi ki dedem Muhammed bin Hanefi. Hazreti Ali'nin evlatlarından.